on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Doğu Avrupa'da antisemitizm hızla büyüdü. Yahudiler etnik temizleme politikalarıyla karşılaştı, göç etmeye başladı. Antisemitizmden kaçan Yahudi aileler Osmanlı'ya sığınma talebinde bulundu. Onlardan biri de bin sekiz yüz seksen ikide Romanya'dan kaçan Aronson ailesiydi. Efraim Fişel, eşi Malka ve oğlu Aron'la Osmanlı'ya sığındı. Osmanlı vatandaşlığı verilen aile Filistin'e geçti, Zemarin köyüne yerleşti. Köye Edmund Rothschild mali destek sağladı. Rothschild'in yardımları nedeniyle köyün adı değiştirilerek babasının ismi verildi. Zemarin artık Zikron Yakov köyü oldu. Siyonizm Zikron Yakov'da hızla yayıldı. Burası bir casus yuvasına dönüştü. Köyün gençleri Gideon adlı gizli bir örgüt kurdu. Amaçları savaş başladığında İngilizlere katılmak ya da onlara istihbarat sağlamaktı. Birinci Dünya Savaşı'nda Cemal Paşa dördüncü Ordu Komutanı olarak Suriye-Filistin cephesine atandı. bin dokuz yüz on beşte Suriye'de ve Filistin'de çekirge istilası baş gösterdi ve kıtlık başladı. Ziraat mühendisi Aron Aronson çekirge istilasıyla mücadele için görevlendirildi. Aron'a sınırsız yetki de verildi. Bu yetki ona tüm kapıları açtı. Aron, çekirge istilasıyla mücadele ekibini kurarken Zikron Yakov'daki altmış Siyonisti özenle seçti. Bu kişileri kurduğu Nili Casusluk Örgütü'ne kattı. Görevleri, Türklere ait cephedeki üslerin ve meskun mahallelerin haritalarını çıkarıp İngilizlere vermekti. Aron'un kardeşleri Serah, Rivka ve Alexander da kritik görevlere sahipti. Serah ve Rivka komutanlardan gizli bilgileri aldı. Elde ettikleri istihbaratı Mısır'daki İngiliz karargahına güvercinlerle yolladılar. İngiliz ajan Lawrence'la da bu bilgileri paylaştılar. İddialar arasında Serah'la Lawrence arasındaki duygusal ilişkinin gizli bilgilerin aktarımında önemli rol oynadığı da yer alıyor. Küçük kardeş Alexander, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Osmanlı aleyhine propaganda faaliyetlerini organize etti. Osmanlı subayı Cevat Rifat, bu hain aile üyelerinin kurduğu Nili örgütünü bin dokuz yüz on yedide çökertti. Nili örgütünün birçok üyesi idam edildi. Ancak bu örgüt Osmanlı'nın Gazze ve Kudüs'ü kaybetmesinde büyük rol oynadı. Nili örgütü adına İsrail'de hatıra pulu bastırıldı. Aronson ailesinin evi bin dokuz yüz elli altıda müzeye dönüştürüldü. Örgütün kurulduğu köy olan Zikron Yakov'u sık sık ziyaret eden Netanyahu, Aron Aronson için Siyonizmin en etkili beş kişisinden biri olduğunu söyledi.